Beşiktaş'ın transfer gündeminde son birkaç saattir oldukça sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yönetim, Augsburg'un parlayan yıldızı Mert Kömür için on milyon euroluk resmi teklifini masaya koydu. Alman kulübünün bu rakamı düşük bularak ilk aşamada reddetmesi üzerine, siyah-beyazlıların bonuslarla on iki milyon euroyu bulan yeni bir paket hazırladığı konuşuluyor. Peki, Avrupa devlerinin de takibinde olan bu genç yetenek, Beşiktaş'ın orta sahadaki yaratıcılık sorununa gerçekten çare olabilir mi? Sahadaki özgün oyun tarzıyla neden bu kadar büyük ilgi topluyor ve olası bir imza Süper Lig'in dengelerini nasıl değiştirebilir? Bugün bu transferin perde arkasını ve oyuncunun tüm detaylarını mercek altına alırken, aklınızdaki tüm sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Henüz yirmi yaşında olan Mert Kömür, bir nokta sekiz üç boyunda ve hem ofansif orta saha hem de forvet arkası pozisyonlarında görev alabilen çok yönlü bir profil çiziyor. Çift ayağını da üst düzeyde kullanabilmesi, onu savunmacılar için tahmin edilemez kılan ve oyunun her iki yönünde opsiyon yaratan en büyük silahı. Teknik kapasitesi ve yüksek oyun zekasıyla fark yaratan oyuncu, dar alanlardaki seri driplingleri ve dikine oyun anlayışıyla modern futbolun tüm gerekliliklerini karşılıyor. Sahadaki enerjisi ve top tekniğiyle dikkat çeken genç yıldız, hücum bölgesinde oyunu yönlendirme ve kilit pas çıkarma becerisiyle bizlere umut verici bir gelecek vaat ediyor. Augsburg altyapısından yetişen gurbetçi oyuncu, fiziksel direncini oyun zekasıyla birleştirerek Bundesliga'nın sert temposunda kendine yer edinmeyi başarmış durumda. Özellikle geçiş oyunlarındaki hızı ve topla olan yumuşak dokunuşları, onu izlemesi keyifli ve takımına dinamizm katan özel bir oyuncu haline getiriyor. İstatistiksel tabloya baktığımızda ise son üç sezonda Bundesliga ve alt yaş gruplarında toplamda kırk bir maça çıkıp beş gol ve dört asistlik bir katkı sağladığını görüyoruz. Bu rakamlar potansiyelini gösterse de bitiricilik ve son vuruş kalitesinde henüz istikrarlı bir çizgiye ulaşamadığını bizlere kanıtlayan en net veriler olarak duruyor. İkili mücadelelerdeki yüzde otuz birlik ve hava toplarındaki yüzde yirmi altılık başarı oranları, fiziksel temasın yoğunlaştığı anlarda oyuncunun hala ciddi eksiklikleri olduğunu ortaya koyuyor. Savunma katkısının düşük olması ve top kapma istatistiklerinde geride kalması, onun oyunun defansif yönünde henüz olgunlaşmadığını gösteren olumsuz birer madde. Kariyerinde yaşadığı ayak parmağı kırığı gibi sakatlıklar çok uzun sürmese de, maçlarda aldığı sürelerin bazen düzensiz olması maç ritmini yakalamasını zorlaştırıyor. Bazı karşılaşmalarda oyunun merkezinden uzaklaşması ve düşük defansif direnci, üst düzey takımlarda oynaması için üzerinde en çok çalışması gereken yönleri.
Kariyer yolculuğunda iki bin on dokuzdan bu yana Augsburg'da pişen ve güncel piyasa değeri on iki milyon euroya ulaşan Mert, Beşiktaş adına büyük bir yatırım potansiyeli taşıyor. Yapacağımız fayda maliyet analizine göre, on ila on iki milyon euro bandındaki bonservis bedeli, skor üretimi henüz tavan yapmamış bir oyuncu için yüksek bir risk içeriyor. Ancak oyuncunun Türk asıllı olması ve uzun vadeli satış potansiyeli, kulübün bu finansal yükü neden göze aldığını bizlere rasyonel bir şekilde açıklıyor. Sözleşmesinin iki bin yirmi dokuz yılına kadar devam etmesi, transfer pazarlıklarında Augsburg'un elini güçlendirirken Beşiktaş'ın sabırlı ve stratejik davranması gerektiğini gösteriyor. Eğer beklenen gelişim sağlanırsa bu maliyet ileride katlanarak geri dönebilir, fakat uyum süreci uzarsa bu bedel kulüp bütçesi için ciddi bir yük haline gelebilir. Genç oyuncunun kariyerindeki bu kritik dönemeç, hem kulüp finansmanı hem de takımın teknik planlaması açısından büyük bir sınav niteliği taşıyor. Sonuç olarak Mert Kömür, yüksek potansiyelli bir yetenek olsa da hem saha içi sertliğini artırmalı hem de skor üretkenliği konusunda daha istikrarlı bir hale gelmeli. Beşiktaş'ın bu hamlesiyle sadece bugünü değil, geleceğin kadrosunu da şekillendirmek istediğini ve büyük bir vizyon ortaya koyduğunu net bir şekilde analiz ediyoruz. Genç oyuncunun siyah beyazlı formayla göstereceği performans, Türk futbolu ve kendi kariyeri adına belirleyici bir dönüm noktası olmaya aday görünüyor. Biz ekip olarak bu heyecan verici transfer sürecini anbean takip etmeye ve sizleri en doğru verilerle bilgilendirmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer içeriğimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı sakın unutmayın. Değerli yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Bir sonraki analiz videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.